Merhaba dostlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuzun içerisinde Amerika'daki mesleklerden bahsediyoruz. Amerika'da meslekler videomuzun serisine başlamıştık. Polislik birinci serimizdi biliyorsunuz. Bugün de truck şoförlüğünden, yani tır şoförlüğünden bahsedeceğiz. Tır şoförlüğü gerçekten inanılmaz derecede para kazanılan bir meslek Amerika'da. Kısa sürede ehliyetini de alabiliyorsunuz ve kısa sürede deneyim kazandıktan sonra gerçekten haftalık iki bin dolarla başlayıp haftalık altı bin dolara kadar bir skalayla bu meslekte büyük paralar kazanabiliyorsunuz. Kısa sürede oluyor bunlar. O yüzden bunu nasıl yapacağız? Şimdi bununla alakalı bilgileri vermek için buyurun efendim videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi e, Amerika'da truck şoförlüğü, yani tır şoförlüğü nasıl oluyor? Neler gerekiyor? Bunlardan size kısaca bahsedeceğim. Eğer yine her zaman söylediğim gibi kusurlarım olursa affola dostlar. Çünkü e, benim araştırdığım, benim öğrendiğim kadarıyla ki bilgiler bunlar. Eğer bu videoyu izliyorsanız, az da olsa bir ışık yakaladıysanız, kendinize evet ben bu mesleği yapabilirim derseniz sizi daha çok araştırmak için yeşil kart forma yönlendireceğim yine. Orada daha detaylı bu işlerin içinde olan insanlar bile bilgilerini paylaşıyor. Şimdi arkadaşlar, Amerika'da tır şoförlüğü olabilmeniz için öncelikle C D L sınıfı bir ehliyete sahip olmanız gerekiyor. C D L sınıfında üç sınıf vardır. A, B, C'dir. Bu asıl büyük tır, yani Türkiye'deki kafasında büyük bir dorsesi olan, arkasında da büyük kasasını taşıyan tır modeline, yani kamyon modeline, artık nasıl telaffuz edilirse bu modele tır deniyor arkadaşlar. Bu da yirmi altı bin pound'dan aşağıda olmaması gerekiyor. yirmi altı bin pound'un üstünde bir kilogram, yani e, ağırlığa sahip ise buna biz tır diyoruz ve bunun için gerekli ehliyet C D L A'dır. A serisi yani. Bu A serisi bizim asıl tır, çok iyi para yapılan, haftada iki bin dolardan altı bin dolara kadar kazanılabilecek para skalasını biz bu seriyle gerçekleştiriyoruz. B ve C serisinden de bahsedeyim. B serisi arkadaşlar, C D L B dediğimiz zaman yirmi altı bin pound'dan düşük kamyon statüsü diyebiliriz biz buna. Kamyon kullanılabilen, kamyonları kullanma ehliyeti de C D L B'dir. C D L C de kısaca otobüstür arkadaşlar. Yani otobüs on altı kişiden fazla yolcu taşınabilmesini gerektiren ehliyet sınıfı da C D L C'dir. Bunlar bizim için önemli değil. Bizim için önemlisi C D L A. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi bizi ilgilendiren C D L A, yani bizim için yirmi altı bin pound'dan, dorsesinin ağırlığı yirmi altı bin pound'dan, trailer'ın yani arkadaki kasasının ağırlığı da on bin pound'dan fazla olan araç statüsündekilere C D L A sertifikası lazım. Bizim için de bu çok önemli.
Yani bu iş, bu meslekte çok para yapmak istiyorsanız bu sertifikayı almanız gerekiyor. C D L A. C D L A nasıl alınır? C D L A sınıfı ehliyet için gereken üç tane temel sınav var. Bir tanesi Combined Vehicle, bir tanesi Air Brake, bir tanesi de General Knowledge. Yani bu üç sınavı almanız gerekiyor dostlar. Bunun için detaylı bilgileri daha fazla araştırarak edinebilirsiniz. Ben size kısaca nasıl olması gerektiğinden bahsediyorum. Şimdi diyelim bu üç sınavdan da başarılı oldunuz. Eğer zararlı maddeler de taşıyacaksanız bunun için de ayrı bir tane sınava girmeniz gerekiyor. Bu da hazmat diye kısaltılmışı Hazardous Materials diye geçiyor arkadaşlar. Yani zararlı maddeler anlamında. Bu, bunu da almanızı öneririm. Eğer yapacağınız iş önceden belli, zararlı maddeler de taşıyacaksanız aynı anda bunların hepsini alabilirsiniz. Ama yok ben sadece meyve sebze taşıyacağım, uzaklar arası sadece yük taşıyacağım derseniz buna gerek yok. Ama bu üç sınavı, başta söylediğimiz üç tane sınavı kesinlikle almanız şart. Şimdi diyelim Hazmat'ı da aldık. Yakıt taşıyacaksanız da hani yakıt için de ayrı Tanks diye bir sınav var. Tanks diye bir modül var. Bu Tanks diye bunu da almanız gerekiyor. Bunları aynı zamanda hepsini birlikte alabilirsiniz. Şimdi bunlardan bahsettik. Her şey güzel. üç tane C D L A'yı da aldık. Sınavları geçtik. Size C L P, C L P diye size geçici bir permit veriyorlar. İzin veriyorlar yani. Siz yüz seksen gün bunu kullanabilirsiniz. Yanınızda C D L sahibi bir ehliyet sahibi bir kişiyle tırı kullanabilmeye hakkınız var artık. Ama bu yüz seksen gün içerisinde eğitimlerinizi tamamlayacaksınız, sürüşü yani öğreneceksiniz. Road test'e girmeniz gerekiyor. Road test yüz, bu size verilen C L P'den sonraki yüz seksen gün içerisinde gerçekleştirmeniz gereken bir sınav. Bu sınavda neler oluyor biliyor musunuz? Bu sınavda size çeşitli parklar yaptırılıyor. Müfettiş size İngilizce sorular soruyor. Siz de bunlara gereken cevapları verdiğiniz takdirde onayı alırsanız artık daimi bir, siz artık tır şoförü oluyorsunuz arkadaşlar. Bu tır şoförünün asıl önemli noktaları da her eyaletten eyalete farklılık gösteriyor. Bunu da unutmayın. Ben şu anda size Florida için bilgilerden bahsediyorum. Eğer sen farklı eyalete gelip bununla alakalı eğitim alacaksan o eyaletin kurallarını araştırmalısın. Florida'dayız. Florida'dan devam ediyoruz. Florida'da herhangi bir kursa gitmeden Florida ehliyetiniz var ise direkt C D L sınıfı ehliyet sınavına girmeye hak kazanabiliyorsunuz. Florida bu işin cenneti dostlar. Florida'da birçok da bu sınıf tarzı sürücü kursları var. Bu sınıf tarzı sürücü kurslarına gitmenizi çoğu kişi öneriyor. Neden?
Eğer bir tanıdığınızın tırı yoksa, eğer bir tanıdığınız size iş garantisi vermediyse, yani senin tanıdığın vardır, tır şoförüdür. Demiştir ki sana bu kursu almana gerek yok, ehliyetini al C D L'yi, gel benim yanımda beraber çalışalım derse o zaman çok şanslısın. Hiç kursa gitme, direkt sınavına gir, ehliyetini al, başla. Ama hiç kimse tanıdığınız yok, sıfırdan bu işe gireceksiniz. O zaman bir kursa yazılmanızda şöyle fayda var. Kurs size gerçekten sürüş eğitimi, park eğitimlerini veriyor. Aynı zamanda iş garantisi de var. Yani C D L ehliyetin varsa zaten Amerika'da işsiz kalman gibi bir lüks yok. İşsiz kalman gibi lüks artık sana verilen paraları kabul etmemekle olur. Mesela bir firma sana der ki üç bin dolar vereceğim. üç bin doları kabul etmezsin. Ben dörde çalışırım dersin. O başka. Bakın haftalıktan bahsediyorum. Hani biz aylık çalışıyoruz burada. Aylık para kazanıyoruz ya beş bin, dört bin dolar mesela. Bu tır şoförleri haftalık bu rakamlardan bahsediyor. Siz düşünün. Biz konuya tanıdığınız yokmuş gibi devam edelim. Şimdi tanıdığınız yok. Normaldir yani Amerika'ya göç etmeye karar verdin. Okumadın ya da okudun. Amerika'da zaten okuyup da gelebilirsen yine de aynı mesleğini devam ettirme şansın çok düşük. Çok ilerleyen sürelerde yani bir iki sene gibi süre harcadıktan sonra kendi mesleğinle alakalı iş potansiyellerine yönelebilirsin. Ama bu meslek gerçekten kısa sürede para yapmanın babası ya. Yani sen iki seneni harca. Yani iki sene iş hayatına burada harca. Senin servetin iki yüz bin dolara yaklaşır. Yani ben bu parayı yapamıyorum dostlar. Ben size onu söyleyeyim. Birçok kişi de bu iki yüz bin doları biriktiremiyor. Mesela bak, biriktirme şöyle bir şeydir. Ben iki yüz bin dolar kazanırım ama benim giderlerim de var aylık. O yüzden benim biriktirebileceğim para seksen bin dolardır mesela. Ama sen bu tır şoförlüysen hem çalışırsın hem de paranı biriktirirsin. Yani çok dehşet paralar dönüyor. Şimdi gelelim, tanıdığınız olmadığı için bir kursa yazılmanızı öneriyorum. Kursa yazılacaksınız. Çeşitli kurslar var. En uygununu bulun. Ama en ucuzu da gitmenize gerek yok. Mesela en ucuzu garanti vermeyebilir işe ya da namı kötüdür. O yüzden araştıracaksınız. Orta seviye, gelirinize de uygun sekiz on bin dolar, yedi bin dolar bu rakamlar dönüyor. Ben tam detaylı daha çeşitli rakamları bilmiyorum. altı bin ile on bin dolar arasında bu kursu altı ay gibi sürede alabiliyorsunuz. Bunu söyleyebilirim size. altı ay gibi bir süre içerisinde bu kursu alıyorsunuz. Size veriyorlar belgeyi. İşe başlıyorsunuz. Hemen işe alınabilir misiniz? Belli bir eğitim süreniz var. Yani hani uçaklarda pilotlar belli bir uçuş eğitimi belli bir saati doldurması gerekiyor ya. Bunun da bu tarz bir eğitime girmeniz şart arkadaşlar. Ama bundan sonrası her şey çok basit. Artık para kazanmaya kısa sürede başlıyorsunuz.
Evet, diyelim ki eğitimi de aldınız, road testi de geçtiniz. Ha, şundan da bahsetmek istiyorum. Eğit, sınav Türkçe olmuyor arkadaşlar. Florida'da için en azından söyleyeyim. Tercüman şansınız da yok. O yüzden İngilizceniz iyi olması gerekiyor. İngilizceniz azsa bu sınavları geçemezsiniz. Bütün üç tane ana sınav dedim, hepsi İngilizce. Bunun üstüne hadi bunları çıkan soruları çözdünüz çözdünüz. Google Play'de ve iOS sistemli Apple Store'da e, C D L Prep diye bir uygulama var. Burada sınav sorularıyla alakalı bilgilere ulaşabilirsiniz. Tam ismi telaffuz edememiş olabilirim ama Google'a yazarsanız bunlarla alakalı çıkmış soruları, test sorularına ulaşabilirsiniz. Oradan da çalışın. İngilizcenizin iyi olması gerekiyor. Orta seviyenin biraz üstü İngilizceyle de yapabilirsiniz çalışarak. Neden İngilizcenizin iyi olması gerekiyor? Çıkmış soruları hadi çözdünüz. Sorulara ve bilgilere mutakipsiniz. Yazılı sınavdan geçtiniz. Asıl road test'te bir tane müfettişin İngilizce sorularına maruz kalacaksınız. Bu sorulara da İngilizce olarak cevap verme durumunuz mecburi. Bu sorulara cevap veremiyorsanız, o sınavdan geçemezseniz bu ehliyet sizin için bir sonraki sınava kadar erteleniyor. Bu da sizin sürenizi etkiler. O yüzden İngilizcenizin iyi olması da şart arkadaşlar. Bunu da altını çizerek söyleyeyim. Gelelim iş potansiyeline biraz. Sonra eğitimin devamlılığından bahsedeceğim. Hemen iş potansiyeline başlayayım. Hani a-, videolar böyle atlanarak izliyor ya arkadaşlar. O yüzden hani fazla sıkıldıysanız iş potansiyelinden bahsedeyim de biraz motive olalım. İş potansiyeli Amerika'da tır şoförleri her yerde ilanı var. Hele Florida'da her tırın arkasında bile hiring yazar arkadaşlar. Hemen başvur. Kare kod var, bilmem ne var, şu siteye başvur. Sürekli iş, sürekli paralar dönüyor. Diyor ki doksan bin dolar veriyorum, hemen yüz bin dolar veriyorum. Amerika'da yıllık bazda aylık ücreti hesaplanır. O yüzden yüz bin dolar diyorum. Hemen aylığa düşünmeyin. Aylığa on ikiye bölerseniz bulursunuz. sekiz on bin dolar gibi rakamlar şu anda bazı hiringlerde ben görüyorum tırların arkasında. Bunlar canlı benim gördüğüm arkadaşlar. Eğer online'da, e, Indeed'de, bu iş Job'da aradığınız zaman C D L A yazın. Hemen birçok firma hemen başvur, hemen eğer C D L A'nın varsa hemen gel sana eğitimini biz aldıralım diyenler de var. Bunları da düşünebilirsiniz. Hani eğitime paranız yoktur. Bir firmaya başvurun. Hani herkes kabul etmiyor ama böyle firmalar da çok arkadaşlar. Çünkü ehliyeti olan yok. Tır şoförü çok ihtiyaç Amerika'da. Bir firmaya başvuruyorsun. Firma senin eğitim giderlerini tamam diyor, ben karşılayacağım. Ama senden imza alıyor. Diyor ki üç yıl benim şirketimden ayrı başka bir firmada çalışamazsın. üç yıl işten ayrılamazsın. üç yıl boyunca sana vereceğim ücret şudur. Bunlar sizin sözleşmenizde yazıyor. Ne kadar, ne derece kabul edersiniz, ne derece kabul etmezsiniz bilmem ama böyle de fırsatlar var. Bunları da değerlendirin. Paranız yoktur. Bu işi yapmak istiyorsunuzdur. Bu şekilde de kendinizi üç yıl çalışma taahhüdü vererek bütün giderlerinizi karşılatabilirsiniz. Bu da çok güzel bir özellik. İş garantisi de var. Fiyatı düşük olur. Dışarıda üç bin dolara haftalık çalışacaksındır. Sana firma bin bin beş yüz dolar verir. Bu senin artık öngörün. Hani en başta sana adam kredi veriyor. Böyle de düşünebilirsin. Bunlar da potansiyel olarak var. İş potansiyeli Amazon'un tır, freight diye geçiyor arkadaşlar. Tır şoförleri arıyor Amazon sürekli. Amazon büyük bir firma. Aylıklarını hiç bakmadım. Yani üç beş gördüm ama yani hiç oturup da araştırmadım. Ama doksan bin, yüz otuz bin dolar bandında geziyor duyduğum kadarıyla. Aynı zamanda Publix, Walmart, biliyorsunuz Amerika'nın Walmart en büyük market zincirlerinden bir tanesi. Costco. Bunlar kendi tır şoförlerini arıyorlar. C D L A'nız varsa bu tür firmalara da başvurabilirsiniz. Sürekli gıda sevkiyatı yapacaksınız. Düşünün arkadaşlar, parası garanti, iş belli. Bu ana merkezden alacaksın Publix'in ürününü, Publix'in mağazalarına taşıyacaksın. Yani iş potansiyeli çok yüksek. Bunlar benim bildiğim büyük firmalarım. Asıl böyle yurt dışına import export yapanlar var mesela. Onların da bünyesinde çok gerek var. Araba taşımacılık var. Arkadaşlar potansiyel çok büyük. Özendirmek gibi olmasın ama eğer ben bekar geliyorum. Abi ne iş yapacağım? Driverlık yapasım yok. Hani DoorDash, Uber Eats'te driverlık yapasım yok. Bana böyle çok para kazanacağım iş diyorsan buyur efendim. Tır şoförü senin mesleğin yani. Gerçekten parayı üç seneni ayır. Bir senesini eğitim için ayırdın. iki senede aktif çalış. iki yüz bin dolar, yüz elli bin dolar cebinde. Sen düşün. Bence Amerika için gerçekten ciddi para. Neyse. beş seneni ayır, servet yaparsın. beş senede bir milyon dolar yapan var. beş senede sekiz yüz bin, altı yüz bin dolar yapanlar var. Ama adam sürekli uzun yol şoförü. Kısa yol şoförleri biraz azalır. Sen buradan çıkıp Kaliforniya, buradan çıkıp Chicago'ya gidiyorsan, hani Florida için söylüyorum. From Florida to Chicago, California dersek arkadaşlar çok ciddi paralar kazanırsınız. Hemen şöyle bahsediyorum. Size ay, haftalık diyor ki iki bin dolar veriyorum. Per mile diyor, yani mil başına da, gittiğin mil başına da elli sent, yetmiş sent, altmış sent gibi rakamlar telaffuz ediliyor. Yeme içme giderleri, her, her şey yine şirketten, sen sadece sürüyorsun. Sen sadece oturuyorsun, sürüyorsun arkadaşım. Bu kadar basit. Para kazanması bu kadar basit. Ama zorlukları var mı? Var. Büyük bir tonajlı araba sende. Kör noktaları çok büyük, çok fazla. Bütün kurallar senin uyman gerekiyor. Sen karşıdakinin yapacağı hatayı bile öngörmen gerekiyor. Bu tarz sıkıntıları da var. Göze alıp bu işi yapacaksan bunların her birini göze alman gerekiyor dostlar. O yüzden gerçekten güzel potansiyeli bir iş. Size bundan bahsedebilirim.
Şimdi iş potansiyelinden bahsettik. Amazon var, Publix var, Walmart var, Costco var, sayamadığım Warehouse var, Home Depot var, neler var neler. Hepsinde şoför olabilirsin. Ayrı firmalar var, hepsinde şoför olabilirsin. Evet dostlar, biraz da truck modellerinden bahsedelim. Dry Van var. Dry Van kuru yük taşıyan trailerlar. Bununla aynı zamanda da e, hazar, hazmat, hani hazardous materials demiştik ya, endorsement, yani hazmat endorsement'ını almanız şartıyla tehlikeli madde de taşıyabilirsiniz. Bu tür ekstra belgeleri aldıktan sonraki taşıdığınız yük paraları daha da artıyor. Yani mesela hazmatı aldınız, hazmat endorsement'ı sizin için e, bir üst segmente geçiyorsunuz ve size verilecek tehlikeli madde taşıyorsanız paranız da artıyor, değişiklikler gösteriyor. Zaten yüksek paralar kazanıyorsunuz. Reefer var arkadaşlar. Reefer trailerlarımız var. Bunlar klimalı, yani sebze, soğuk ürünleri taşıdığınız, mecbur soğuk taşınacak ürünler. Dondurmadır, bilmem nedir. Bunları pek şoförler tercih etmiyormuş araştırdığım kadarıyla. Neden? Şimdi trailer'ı çekiyorsun bir dinlenme alanına. Rest alanına arkadaşlar. Burada yatacaksın, uykunu alacaksın. Evet, tırın çalışması gerekiyor. O da sürekli tır har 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 çalıştığı için de böyle diyorlar. O yüzden biraz şoförler tarafından tercih edilmiyormuş. Bir tane flatbed var. Flatbed modeli de arkadaşlar arkası düz. Hiçbir kasanın kenarlarında bir çıkıntı yok. Dümdüz biliyorsunuz. Bu da kapalı kasalara sığmayacak ürünleri taşınabilmesi için gereken trailer. Bu trailer'ın da zorluğu, yükler bindiğinde her yükü ayrı ayrı bağlıyorlarmış. Bu her yükü ayrı ayrı bağlamalarından dolayı şoförler arasında yine tercih edilmiyor. Çünkü ekstra zaman harcıyorsunuz, ekstra e, meşakkatli bir iş olduğundan dolayı bu da pek tercih edilmiyormuş. Step Deck var arkadaşlar. Bir başka model trailer. Bu da flatbed gibi arkası düz fakat lastiklerinin kasasının bayağı aşağı yakın olmasıymış. Bu da büyük şehirlerde mesela New York gibi, Kaliforniya'nın merkezi gibi köprülerin olduğu ve yükseklik sınırından dolayı geçiş yapılamayacak bölgelerde bu trailerlar kullanılıyormuş. Çünkü yere yakınmış ve o yükü de alıyormuş. Yani o sınırı aşmıyor da ve flatbed'deki sınırı aşsanız da step deck'te sınırlar aşılmadığı için de bu tarz bir tır modeliymiş. Ben de size bunu aktarmak istiyorum. Sadece benim öğrendiğim, bildiğim kadarıyla bu yani. Ben hiçbir tır kullanmadım. Siz bunları eğer iş yapacaksanız bunları daha detaylı araştırın. Hangi tırı kullanacağınızı siz karar verin. Car Hauler'dan bahsedeyim. Car Hauler adı üstünde araba taşımak için çeşitliymiş bunlar da. iki üç tane değişiği varmış. Ama Car Hauler diye geçiyor bunlar. Onun da bilgisini vereyim. Araba taşımak için gerekli trailer Car Hauler arkadaşlar. Bununla da araba taşırsınız. Bu da güzel bir oran. Çünkü içinde yetiştirmeniz gereken bir Dondurulmuş ürün var, ne sebze var, ne meyve var. Arabaları koyuyorsun, oradan galerilere, dealerlara götürüyorsun. Bu kadar basit. Bu da güzel bence yapılacak bir tır şoförlüğüdür. Evet, şimdi biraz işten bahsetmiştik ya. Şimdi bilgilerden biraz daha bahsettik. Biraz daha işten bahsedeyim ve konuyu tamamlayalım. Şimdi lokal var, yani bölgesel tır şoförlüğü. Mesela Florida'dasın, Florida içerisindesin. Sürekli buradaki Publix'ten oraya gidiyorsun. Ya sallıyorum, hep Publix diyorum ama aklıma gelen bunlar. Yani tırdan başka neler olur onları siz düşünün artık. Buradaki Publix, oradaki Walmart bilmem ne, onlardan onlara lokal. Yani akşam evdesin, çocuklu aileler için biçilmiş kaftan tır şoförlüğüymüş bu arkadaşlar. Lokaldeki para biraz az olmasına rağmen <clears throat> akşamları evinizde olmanız bu konuda avantaj sağlıyor. Bir de over the road var. Yani uzun yol şoförü deniyor arkadaşlar bunlara da. Uzun yol şoförleri bugün çıkarsa en az yedi sekiz günden önce evine geri dönemiyor. Çünkü bugün Florida'dan çıkıyorsun, gidiyorsun Kaliforniya'ya, gidiyorsun New York'a, gidiyorsun Georgia'ya, Pennsylvania'ya. Bu eyaletler arasında gidilmesi gereken uzun yol tır şoförleriymiş. Bunun da bilgisini veriyorum. Çocuğu olan şoförler için aile ortamındaki yapılacak iş biraz değil. Tercih edilmiyor mu? Nadir de olsa tercih ediliyor. Yapan çok. Ama genel itibariyle bekarlar için daha biçilmiş kaftan. Bugün çıkıyorsun, kafan esti. Bugün Florida'dasın, yarın Georgia'dasın. Yarından sonra Chicago'dasın. Dört gün sonra Kaliforniya'dasın. Güzel mi güzel. Tırını otobana park et ya da tırını götür, yükünü bıraktığın yere park et. Kaliforniya'da gez. Oradan başka yükünü al öteki tarafa. Yani bu sizin yollarda geçirdiğiniz süre. Çok uzun süre yapılır mı? Gerçekten size bağlı. Çok seviyorsan, aile kurdun, ailen de buna onay verdi. Ayda bir hafta evdesin, üç hafta yoldasın. Buna gönlün razı oluyorsa yapılacak bir iş. Çok parası var. Ama çok da zamanınızdan harcıyor. Artık bu kısaslar size kalmış. Ben olsam, eğer Amerika'ya Green Card'la geliyorsam, ben ilk geldiğimde biliyor olsaydım ben kesinlikle yazılırdım. İlk geldiğimde bu kadar detaylı bilgiye sahip olmadığımız için farklı iş modelleriyle hayatımıza devam ettik. Eğer siz Green Card'la gelecekseniz tır şoförlüğü gerçekten hiç okumanıza gerek olmayan bir bölüm. Geliyorsun, altı ay yedi ay eğitimini alıyorsun. Cüzi bir rakamda da olsa işe başlıyorsun. Bir sene sonra da gerçekten tır şoförü olarak yılda yüz yirmi bin, yüz otuz bin, yüz elli bin dolarlık işlere adım atıyorsun. Bence on numara. üç yıl dört yılını feda et, paranı save et. Amerika'da sonraki hayatına da farklı statüde devam edebilirsin. Hep birinin yanında çalışacağız dedik. Tır şoförü oldun. Hep de birinin yanında çalışmaktan bahsettik. Arkadaşlar kendiniz tır satın alabilirsiniz.
Kendi tırınızı satın alırsanız size firmaların ödeyeceği ücret daha da artıyor. Haftalık beş altı bin dolardan bahsediyorlar. Yani hani üç bin dolara başkasının yanında çalışıyordun ya. Kendi tırın varsa haftalık dört bin, beş bin, altı bin dolarlar havalarda uçuyor. Böyle rakamlar telaffuz ediliyor. Herkes bu parayı yapıyor mu bilemem. Ama araştırdığım kadarıyla genelde bu şekilde de rakamlar telaffuz ediliyor. Ama uzunca bir süre başkasının yanında çalışmadan bu tarz kendi işinizin patronu olma statüsüne adım atmanızı önermem. Araştırdığım kadarıyla söylüyorum. Çünkü tır sizin olduğu için tüm sorumluluk size ait. Sigortasıdır, arıza aşmasıdır. Yani bunların her birini kendiniz maliyetini karşılamanız gerekiyor. Tırdan anlamanız gerekiyor en basitinden. Yani bugün ben araba sahibiyim. Arabadan anlamıyorsam bana burada gerçekten yüksek fiyatlar charge ediyorlar. Türkiye'de de aynı. Bu her ülkede aynıdır. Bir arabanızda arızayı kendiniz bulup bu arıza var, şunu tamir eder misin dediğin zaman alacağın ücret üç lirayken arızanın ne olduğunu bilmeden tamirciye gidip bunda bir arıza var, öğrenip bana tamirini söyler misin dediğinde beş lira olur. Bunu her yerde bu şekildedir. Amerika'da birebir yaşadık. Tırda da bu iki kat daha fazla oluyor. Yani kocaman tır. Tamircisi de az bunun. Yani gidip bunun arızasını bilmeden gittiğin zaman gerçekten büyük ücretler harcanıyor. Araştırdığım kadarıyla bütün tır şoförlerinin bahsettiği önce iki üç sene kendi e, deneyiminizi kazanın. Ondan sonra eğer bu işte devam edecekseniz tırınızı alıp daha yüksek ücretlerle çalışmaya devam edin diyorlar arkadaşlar. Bunları da dikkate alın bence. Güzel bence bilgiler. Kendi tır şoförlüğü olma, olmanızdaki bir dezavantaj da hani ilk başta direkt tır almak için nakit paranız yoksa finance'la alacaksanız size dealerlar, yani tır dealerları tecrübeniz olmadığınızdan dolayı tır emanet etmezlermiş. Bunu da öğrendim. O yüzden bu tarz işe girecekseniz önce deneyim kazanın, bir firmanın altında bünyesinde çalışın. Deneyiminizi güzel şekilde tamam artık ben oldum derseniz de ve devam edecekseniz de gidin bir tır satın alın ve kendi işinizin patronu olun. İstediğiniz işi tercih edin. Bir de şundan bahsedeyim hemen kısaca. Videomuzun sonuna yaklaştık zaten. Eğer tır şoförü oldunuz, uzun yol şoförüsünüz. Truck stoplar var arkadaşlar. Truck stoplarda televizyon izleme, ücretsiz duş, yeme içme alanı mevcut. Bu da çok güzel. Oturup dinlenebileceğiniz, duş alabileceğiniz ve yemek yiyebileceğiniz yerler mevcut. Zaten tırınızın uzun yol şoförüyseniz tırınız içinde bir tane kocaman odanız var. Burada da yatıp dinleniyorsunuz. Bu truck stoplarda olan duş imkanı gerçekten biçilmiş kaftan. Hem de ücretsiz. Bence bu Amerika'da verilmiş, insana verilmiş değerlerden bir tanesi. Türkiye'de böyle yerler var mı bilmiyorum. Hiç tır şoförlüğüyle alakalı bilgim yok Türkiye'de. Eğer abi ya sen de ne yaptın Türkiye'de de var diyorsan aşağıda yorumlarda belirt, benim de bilgim olsun. Ama benim bildiğim kadarıyla yok. Türk Amerika'da da bu sayede öğrenmiş olduk.
Truck stoplarda duş imkanı, sosyal hizmetler bölümü, yani ücretsiz televizyon izleyebileceğiniz, oyun oynayabileceğiniz bölümler de mevcut. Ve yatıp dinlenip yemek yiyebileceğiniz yerler de mevcut. Evet dostlar, gerçekten bence güzel bir bilgi olduğuna inanıyorum. Eğer Amerika'ya gelecekseniz, bu videoyu da izliyorsanız, yani yasal gelecekseniz, eğer yasa dışı gelmeyi düşünüyorsanız bu işleri yapamazsınız. Bunun da bilgisini vereyim yani. Sonra abi anlattın o kadar da biz geldik yapamadık. Öyle bir şey yok. Amerika'da yasal yaşayacaksan bu tarz işleri yapmaya hakkın var dostlar. Bunun bilgisini vereyim size. Bence güzel bir içerik olduğunu düşünüyorum. Keşke ben geldiğim dönemde de böyle bilgilendirme olmuş olsaydı da biz de bu tarz işlere yönelseydik. <laughs> Çünkü kısa sürede çok ciddi paralar yapılabilecek bir meslek. Umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmanız, beğenmeniz benim için çok önemli. Eğer sorularınız varsa spesifik sorular dışındaki sorularınızı aşağıya yorumlayabilirsiniz. Bir videomuzun daha sonuna geldik dostlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz içerikler meslekler bazında devam edecek. Bu bir seriydi. Serimize devam edeceğiz. Polislikten başladık, tır şoförlüğü. Yani okumuş insanların da, okumamış insanların da yapabileceği bütün meslekleri bu kanalda bulacaksın. Eminim. Yeterince bilgiye sahip olduğum meslekleri anlatacağım size. Çok teşekkürler. Desteğiniz çok önemli. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.